Kalem suresinin üçüncü ayeti kerimesine geldik. Hiç şüphesiz senin için bitip tükenmeyen bir mükafat vardır. Makamı Mahmud, ölümsüz bir hayat. Hepimiz için ama makamı Mahmud ayrı. Onun için hiç şüphesiz senin için diyor. O ilk yaratılan, bütün alemler nurundan, insanlar da dolaylı ruhundan yaratıldığı için elbet onun ayrıcalığı olacak. Onun ayrı bir cenneti olacak. Sekizinci cennet. Makamı Mahmud. Allah-u Teala Habibi Kibri Hatemen Nebi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için ona makamı Mahmud'u hazırlamıştır. Bu makamı insanlar hayal dahi edemezler. Bir gün Medine-i Münevvere'de Ravza-i Mutahhara'da oturuyorum. Oranın muhteşem yapılışını seyrediyorum. Çok uzun seneler oluyor tabii. İçimden de yeni yetişiyorum da o zamanlar. Allah'ım dedim. Bu alem savrulacak. Bütün her şey hallaç pamuğu gibi atılacak. Şu muhteşem bir esir, eser. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu burada efendim e, ikametiyle ahiret aleminde bunu da oraya nasip etsen, onun makamına nasip etsen, dahil etsen deyince o zaman Rabbimden ilham yoluyla bana her şeyi öğretirdi. Çok şeyleri öğretirdi. Bu dünyanın en güzide, en şaheser eseri ahiret aleminin tozu dahi olamaz. Tozu. Biz ona öyle bir makam verdik ki bu oraya bile yakışmaz. Evet. Artık düşün. Ben hayal dahi etmiyorum. Çünkü Allah-u Teala söylüyor. İnsanlar onu hayal dahi edemezler. Evet. Allah-u Teala Habibi Kibriya Temenni Nebi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için ona makamı Mahmud'u hazırlamıştır. Bu makamı insanlar hayal dahi edemezler. Ayrıca Allah-u Teala Kevser suresinde ben sana Kevser'i verdim. Yani bütün hayırları sana verdim. Bitip tükenmeyen bir hazineyi senin önüne serdim buyurmaktadır.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bu kadar değer vermesi, zatına mirat olarak yaratması ve zatına muhatap tuttuğu ilk insan olmasındandır. Allah-u Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e eğitmiş ve onu güzel ahlakı tamamlamak üzere bütün beşeriyete bir örnek olarak göndermiştir. Allah-u Teala bütün bu kainatı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in nurundan ve insanları da dolaylı olarak onun ruhundan yarattığından Allah-u Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bitip tükenmeyen bir mükafat vaat etmiştir. Evet. Seni yaratmasaydım bu alemler yaratılmazdı. Evet. Ne güzel.